Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu minik kalplerden öreceğiz. Buketle daha önce çiçek tarifi vermiştim. Videolarımda bakabilirsiniz. Onlarla bir buket yapıp bunu içine koyabiliriz. Böyle güzel bir kalp tarifi. Böyle mini kalpler yapacağız. Bunun için bir tane çöp şiş, makas ve ipimizin kalınlığına göre bir tığ ve istediğimiz renkte bir ip. Ben daha önce renkli örmüştüm. Bugün kırmızı örmeyi tercih ediyorum. Bugün beraber bir sihirli halkayla başlayacağız önce. İpimi parmağıma doladım. Bu şekilde doluyorum. Ve sihirli halkayla başlıyoruz. Bir tane ilmek alıyorum tığıma. Bir tane zincir çekiyorum ve halkamın ortasından geçirip bir tane doluyorum. Ve 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2 3 4 5 ve 6. İlmeğimizi küçültüyoruz ve ilk ilmeğin içinden tığımızı geçirerek bir tane ilmek alıyoruz ve ilmek kaydırma yapıyoruz bu şekilde. Bir tane zincirle yukarıya çıktık. Aynı ilmeğin içine geçiriyoruz tekrar. Bir ve iki tane batıyoruz. Her ilmeğin içine ikişer tane batarak sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Şimdi ilmek kaydırma yapacağız. Bu şekilde bir zincirle yukarıya çıktım. Önümdeki yere batıyorum. Bir tane buraya, ikincinin içine iki tane batıyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edeceğiz. Bir tane tek, bir tane çift batarak sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyorum. Bu şekilde. Şimdi ilmek kaydırmayla bir yukarı çıkıyoruz ve 3 sıra ördük ve 3 sırada artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. Toplam 6 sıra olacak. 3 sıra eksiltme artırma yapmadan dümdüz örüyoruz. Şimdi ben 6. sıraya kadar geldim. Bu şekilde oldu. Şimdi aynısından bir tane daha örüp geliyorum.
Şimdi ben ikinciyi de ördüm. Bu şekilde oldu ikisi de. Bir dakika. Şimdi ikisini birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi ikisini bir araya getiriyoruz. Şu önündeki yer var ya, kendimizden tarafa batıyoruz ve bir de diğer tarafın iç tarafından batıyoruz. Dış tarafından şu şekilde ilmek alıp ikisinden birden geçiriyoruz. Ve sık iğne yapıyoruz. Tekrar aynı şekilde oradan geçiriyoruz iç tarafından. Diğerinin dış tarafına denk geliyor. Arada sık iğne boşluk bırakmamaya dikkat ediyoruz. O zaman dengesiz olur. Böyle geçiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmekle geçiriyoruz. Sonra bir sırada düz örüyoruz. Tel kaçtı. Şimdi sıra başına kadar çıktık ya. Şimdi sıra başında önümüzdeki ilmeğe batıyoruz ve dümdüz etrafını dolanıyoruz. Şu şekilde etrafını dolandıktan sonra tekrar bu başa kadar geliyoruz. Artırma eksiltme yapmıyoruz. Şimdi sıra başına kadar geldim. 3 sık iğne çektim. 3 sık iğneden sonra azaltma yapacağız. 3 sık iğne bir azaltma, azaltmaları göstereyim şimdi size. Şimdi şu tığımın ilmeğimin başından geçiriyorum. BLO'dan, yani BLO'dan değil PLO'dan şu şekilde tekrar göstereyim. PLO'dan giriyoruz. Bu şekilde ilmek alıp içinden geçiriyoruz ve ikisini birden çekiyoruz. 1, 2, 3 sık iğne, tekrar FLO'dan giriyoruz. Şöyle tekrar yakından göstereyim. Tığımızı, ilmeğimizi alıyoruz. İkisini birden çekiyoruz. Sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir eksit devam ediyoruz. Şimdi sıra sonunda 3 tane ilmek kalmış olacak. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane de böyle azaltma yapıp bunu da böyle bitiriyoruz. Sıra başına geldik. Bu sırada eksiltme azaltmaya, eksiltme artırma yapmadan dümdüz örüyoruz.
Şimdi bu sırada iki sık iğne bir azaltma yapacağız. 1, 2, tekrar PL olan bu şekilde giriyoruz. İkisini bir yapıp ilmek geçiriyoruz içinden. İki ilmeği bir yapıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Şimdi 11. sıraya geldik. Bu sırada eksiltme artırma yapmadan dümdüz örüyoruz. İçine biraz elyaf doldurdum ben. Siz de bir miktar doldurabilirsiniz. Bu sırada bir sık iğne ve bir azaltma yapıyoruz. Diğer sıralarda olduğu gibi bir sıra eksiltme yapıyoruz. Bir sırada düz örüyoruz. Bir tane sık iğne, bir tane azaltma. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sonrasında bir sırada düz örelim. Şimdi bu sırada hep azaltıyoruz. Hep azaltmayı göstermiştim. Bu şekilde sıra sonuna kadar ve bitirene kadar hep azaltmaya devam ediyoruz. Sonuna kadar geldim. Bu şekilde küçücük bir yer kaldı. Onu da bu şekilde yapıyorum. Ucuna sivrilik vermek adına. İki tane ilmeğimiz var. Ucuna sivrilik veriyoruz şu an. İkisini bir çekiyoruz. Bir tane de zincir çekeceğim şimdi. Bir tane zincir çekiyoruz ve artık kesiyoruz. Zinciri biraz uzattım ve artık kestik. Şimdi artık ipimizle işimiz bitti. Şimdi buradaki ilmeği içine çekiyorum. Bu şekilde içine çektirdim. Bu işlem bu kadar. Artık kalbimiz hazır ve şişe alıyoruz. Ucuna sivri yerinden giriyoruz. Ve artık tamam. 5 dakikada yapıp hemen satıyoruz. Paketlerimize hazır. Bu şekilde yapanların şimdiden eline sağlık. Kanalıma abone olup yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun.